Şimdi artık çoğu hocaların tabii arabaları var.
Nerede? Karakolun yolunu bulamazsın şimdi evlerden. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi şu kamera sizi, tüm Türk jimnastiği sizi izliyor. Son bir, bir de dünya izliyor tabii. YouTube'a yükleneceği için dünya jimnastiği ve Türk jimnastiği sizi izleyecek. Son söylemek istediğiniz,
Evet, ben yani son olarak e, bunun temel bir
özellikle gençlere.
dal olarak e, önemsenmesini bekliyorum. E, okullar, kulüpler e, bu işe daha çok önem vermeli diyorum.
Temel spor tabii ki e, atletizm ve cimnastik. O sporu yaptıktan sonra ancak öbür branşlara, değil mi hocam? E, dağıtabiliyorsunuz hocanın tavsiyesiyle.
Kesinlikle. Evet.
Ama atletizm ve cimnastik kesin yapmaz, yapmamız gerekiyor. Bu da ilkokuldan başlayacak sanıyorum. E, biz artık e, eskilerden bahsederken şu anda internet çıktı. Ben bütün yarışmaları zevkle izliyorum. Hepsini paylaşıyorum. Bütün yarışmacıları, e, İzmirli jimnastikleri de tebrik ediyorum. Başarılarını Ahmet'in falan. E, tabii ki çok ilerledi. E, biz ancak e, tam büyüğe kadar gitmiştik. On minderlere rağmen. Ama şimdiki yarışmaları ve jimnastikleri ben zevkle izliyorum.
Hasan Hocam senden de alalım son bir cümle.
İyi bir jimnastikçi olabilmek için insan vücudunun kondisyonel yeteneklerinden sürat, kuvvet, dayanıklılığa sahip olmak gerekir. Ayrıca anatomik olarak konstitüsyonel yeteneklere sahip olmak gerekir. Bu çok uzun boylu bir adam demek değildir. Daha kısaca ince kemiklerden oluşan bir yapıyı taşıması lazım. Bunların üzerinde İbrahim Çolak'ın dediği gibi çok uzun yıllar bu işi yapmak, kendini bu spora yatırmak gerekir. Eğer bunu yaparsanız kazanacağınız birçok çok çok özellik vardır. Kişisel özellikler, bedensel özellikler, duyumsal özellikler ve psikolojik özellikler, toplumsal özellikler.
Psikolojik.
Bunlar sizi gelecekte de çok rahat etmenize sağlayacak, bir çevre edinmenizi sağlar. Ayrıca sağlıklı olursunuz. Uzun yıllar sağlıklı yaşarsınız. Çünkü çok temiz ve çok steril salonlarda çalışılıyor.
Evet.
Bu çok koruyucu bir yapı oluşuyor akciğerler içinde.
Cimnastikçi e, her şeyi kendisi yapmak zorunda. Takım oyunlarındaki gibi paslaşma diye bir şey söz konusu olamaz.
Paslaşma, topu taça atmak da yok.
Öyle bir şey de yok.
Tekme de yok.
Artı centilmenlik üst düzeydedir. Kimse kimseye çelme takmaz. Kimse hakemi aldatmaz. Ee, çok asil, disiplinli bir spor dalıdır.
Yani Cimnastik tüm yapısı itibariyle sürekli bir problem çözme oyunudur. Bir harekette bir başarıyı elde edersiniz, bir üst hareket önünüze çıkar. Ona ulaşırsınız, bir başka hareket önünüze çıkar. Bir seriye ulaşırsınız, daha zor bir seri önünüze çıkar. Bu sürekli problem çözme oyunu insanı pozitif hale getiriyor. Hiçbir şeyden yılmıyorsunuz. Bu yapı insanın hayatta çok işine yarıyor.
Çok yönlülük var. Hiçbir spor dalında olmayan bir özellik.
Çok işine yarıyor. Sürekli problem çözme oyunu şeklinde devam eder.
Hocam ben e, eski bütün bizim dönemimizdeki tanıyıp tanımadığımız bütün arkadaşlara ve hocalarıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Genç jimnastiklere başarılar diliyorum.
Ben soru sormayacaktım ama bir soru soracağım size. Cimnastik federasyonları arasında en başarılı kimi görüyorsunuz?
Geçmişte eğitim yapan, geçmişten bu yana eğitim yapan Özkan Gülpey'i takdir ettiğimi söylemeliyim.
Geçmiştekine.
Ergün Şengül'ü takdir ettiğimi söylemeliyim.
İlk hocam Hüsamettin Güveli'dir.
Hayır.
İmkansızlıklara rağmen <laughs> yapıyoruz ama.
Bu, bu insanlar daha geniş kitlelere yayılmasına çok yardım ettiler. Daha sonra ben Atilla Bey'le çalışmadım. Suat Bey'le de çalışmadım. Dolayısıyla etkilerinin ne olduğunu farkında değilim.
Akademi Spor Akademisi'nde bulunduğu jimnastik sorunu şu anda İrfan Şengül
Adı, adı evet, evet.
adı verildi değil mi? İrfan Hoca'nın
Bu işin eğitimci hocalarımızdan biridir.
Eğitimci. Necmettin abi Erkan'ı da tabii unutmamak lazım.
Ne, Necmettin Erkal hocamız, evet, bizim kurucu başkanımız Manisa'da.
Kurucu başkan.
Rahmetler diliyorum kendisine.
Evet.
Muhteşem bir insandı. Ve bir de kitabı vardı sağlık üzerine. Rahmetle ışıklar içinde uyusun.
Oktay Hoca Akdeniz oyunlarını organize etmiş bir aralar.
yetmiş birde yetmiş bir
O tarihlerde.
yetmiş beşte bizim Ankaralıların boykot edip de Ankaralılar boykot ettikten sonra e, şeyden e, İnsan Soyak Konya'dan gelmişti.
Sizin gittiğiniz, evet, evet. Evet.
İzmirler'de Alişan vardı, Dilsiz vardı, arkadaş Mustafa, onlar vardı. Bu arada Kayseri'den vali bir tane jimnastik, ben adını daha söyleyeyim. <laughs> Kayseri valisi bir tane jimnastikçi göndermiş milli takıma.
Kayseri'den.
Kayseri'den çantasını almış gelmiş. Oktay Hoca salonda çalışıyoruz biz. Ee, oradan bir eşantiyon katılıyoruz Manisa'dan, bir ben varım zaten.
İşte bir tanıştırdı kendisini falan. Bak ismini hatırlamıyorum. E, neler hangi hareketleri yapabiliyorsun dedi. E, bir takla attı. Peki barfiks'te mi biliyorsun dedi. E, çıktı barfiks'te ama da bir kalktı inmiyor. Lan dur inmiyor. Tamam tamam in dedi. Bir de şeyden gösterdi. Kulplu bölgede bir hareket göster bize dedi. Bakın çıktı kulplu bölgede bir amuda kalktı orada da inmiyor. <laughs> Durdu durdu. Neyse indi. Bir gün kaldım yemek yedi. Hoca ona şeye gönderdi. Tekrar Kayseri'ye geri göndermişti.
Tarih kaç hocam? Tarih.
İşte yetmiş birde altı yüz olimpiyatlar.
bin dokuz yüz yetmiş bir Akdeniz Oyunları Mustafa orada sporcu oldu. Zafer Özabeş vardı başka.
Zafer Hoca beş, Kamil Özer.
Kamil Özer.
Evet.
Zafer Hoca e, paylarda hareket yaparken salto attı. Şu parmağı paraleli bir değdi şöyle. Buraya geldi. Kırıldı geldi. Aldık götürdük şey devlet hastanesine. Alçıyla gelmişti. Zafer Hoca'ya da sevgilerimi sunalım buradan.
Evet.
Kapatalım.
En çok kazaları ben anlattım galiba.
Teşekkürler. Hepimiz düştük ya.
Teşekkür ederim.